Get, get, get low when the whistle go.
Games oynuyoruz ve Türbülans adlı map'teyiz. Yanımda Berk var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Ben de başlayayım.
Başla. Oğlum ne biçim mes... Abi what the fuck.
Merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival dördüncü bölümü çekeceğim. Yanımda Atakan var. Türbülans map'indeyiz. Hoş geldin Atakan.
Hoş bulduk.
Ben seni gördüm. Ee, direkt ortadan sonra gideriz.
Hop. Ah gap. Ah hiçbir şey alamadım.
Ben de hiçbir şey alamadım ya. Adam gibi.
Ulan mesaj rekoru mesaj rekoru kırılıyor şu an Ali'den.
Oha lan.
Manyak. Geliyorsun değil mi?
Ben videoyu durdurdum, sen devam et.
Tamam.
Benimki çok kasıyor çünkü şu an.
Gel. Ya what the fuck abi. Mesaj atma.
İstiyorsan sen de durdur.
Yok ya.
Devam et. Anını.
Oğlum engelleyeceğim bebeği bak.
Rahatsız etmeyene geç.
Tamam bir dakika. Rahatsız etmeyin. Tamam. Tamam. Abi sen neredesin? Ben uçağın tepesine çıktım.
Ben de uçağın şeydeyim bak.
Ha yük tamam gördüm. Hop. Şunları. Ya şuradan bok gibi şey çıktı ya. Lan göremedim ben seni. Ha. Neredesin abi? Ben uçaktayım şu an. Yoksun.
Uçakta mısın? Dur. Ben seni, ben de seni göremedim. Geleyim. Bak ben seni gördüm. Diğer taraftayım ben.
Nerede? Ha şurada mısın? Bekle orada bekle. Geldim. Al bak. Eşya attım. Kılıcın var mı?
Yok.
Gel vururuz şimdi. Gençler bir Berk e, geldi. Onun için de bir like paslaması istiyorum.
<laughs>
Aha kılıç buldum. Şöyle gidelim. Senin zincir chestplate'in var değil mi?
Hmm.
Texture pack'ten biraz sade gibi gözüküyor. Bak şunun, şunun üstü tiyurtu.
Alalım. Ben şunu alayım, sen diğerini al.
Hop. Iron yok lan. Aa, iyi şey çıktı ama gel sana da bir bayağı bir şey vereceğim. Oo, şunu alabilirsin. Ne şunu. Yayın var mı?
Yok, okum var sadece.
Aynen benim de on beş okum var.
Bu ne ya?
Ne kılıcın var senin?
Tahta.
Benim de.
Sen şu helikopterin oradakini al. Aha taş kılıç buldum.
Olta buldum.
Oo. Iron'ın var mı?
Hayır.
Benim bir tane var.
Diamond'ım var.
Oo.
Senin pantolonun ne?
Iron.
Tamam. At.
Neredesin oğlum? Aşağı mı indin?
Görmedin beni.
Ha gördüm gördüm tamam.
Diamond'ın var mı?
Yok ya. Aa bak şurası da çürük lan aslında.
O almamışlar mıdır ki oraya?
Ne bileyim almıyorlar genelde. Hop aman yanma. Uuu. Hah yay buldum. Bunlar şunu birleştireyim. Hop apple. Tamam. Al tekneye de attım. Bot attım. Artık videolara ben konu bulacağım. E, konu biliyorum da yani oyun kısa sürdüğü için pek e, bahsedemiyorum.
Raw fish ne la? Raw fish.
E, çiğ balık.
Buldum, ondan buldum. Demir var bir tane.
Demir mi?
Ha.
Gel o zaman.
Neredesin?
Ya oradan düz gittim. Bak buradayım.
Al sana demir atayım.
At. Stick var mı? Ha benim varmış.
Yok.
Hop. Bir tek oltam eksik, her şeyim var ya. Yemiyor lan. Bug oldu. Heh.
Yay buldum.
Yay helal. Oh olta buldum. Çok nice. Şunu al şunu al şunu al şunu al. Sana da
La burada chest vardı.
işte üstünde oğlum onun. Aldım onu. Şöyle gidelim. Şey gidelim ya, çiftliğe gidelim. Orada hem crafting table da var.
Tamam.
Ama bir dakika. Ha. Hop iron bulduk.
Bir raw fish daha buldum. Gel şurada da crafting table var.
Nerede? Ya orası da aha bir tane daha crafting table buldum. İşte ne crafting table'ı. Neredesin? Ha gördüm. Oraya niye gittin ki?
Şu an sen bende dondun.
Ya ben gayet iyi hareket ediyorum. Bak oradasın. Gel. Çiftliğe gidelim gel. Dur ben bir ping yazayım. Ping mi var bende? Yo yüz altmış sekiz benim.
Benim kaç? Benim yüz otuz yedi.
Ha iyi seninki benim.
Ok atma lan. İkimize de iron kılıç yapabiliriz şu an.
Tamam dur ben şu e, double chest'i alayım.
Tamam. Ben de şu eve bakayım ya. Ben buraya pek gelmiyorum. O yüzden.
Alınmamış ok çıktı sadece.
Kaç okun var?
On.
Benim on beş. Bir dakika. Ah geri geldim tamam. Hadi bir kişi ölünce deathmatch başlıyor.
Bu da bir yerde. Ha. Daha oğlum sana olta buldum da.
Var benim.
Var mı?
Var var. Hadi gel.
Hiç diamond bulamadık ya. Bir tane var alt üstü.
Dur. İki tane tüyürtü var atacağımız. Aha deathmatch başlıyor. Abi çabuk iron kılıç yapmalıyız.
Koş koş koş, benim kılıcım çok kötü.
Hemen hemen. Ha ya yetişirim. Çok rahat yetişirim. Sen de chestleri falan aç.
Tamam.
Yaptım ikimize de gel.
As
Al. Hop. Şu üstteki türtüyü almışlar mıdır?
Hiç bakmadım oraya.
Aha.
Bakayım dur.
O şey yirmi okum var benim. Düşme ha sakın. Almışlar.
Almışlar ya.
Aynen. Burada bekle inmek. Hop yapılım da var benim. Ama adam kesin full iron. Sen de Ali gibi yapma bari ha. Direkt alma. Tamam mı?
Hı hı.
Hop adam. Uf adam full iron. Yapılıyor.
Kılıcı ne?
Görmedim, göstermiyor. Kaç. Gel. Dalalım, birlikte dalalım. Hop. Yapılıyor.
Gapple yedi, Gapple yedi.
Kaç.
Oo.
Iron, diamond kılıç. Çıksana abi ya. Oha hacker. Ah. Neyse gençler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve like atmayı unutmayın.